Arkadaşlar, ben Yağmur Tişkaya. Skyscraper Photoshop ve Demiryolu Photoshop'ta adminim. Bugün sizlere C S dörtten resmi üç D yapmayı öğreteceğim. İyi, beni dikkatlice izleyin. İlk önce programımızı açıyoruz tabii ki de. Sonra resmimizi açıyoruz. Ben bir Miley resmi açacağım. Koyu bir smiley'ım, bunu belirtmek istiyorum. <laughs> Sanırım şu anki her Miley resmi kullandığım shop'ta belirtiyorum onu. Katmanı çoğalta tıklıyoruz ve e, katmanın üstüne iki defa tıklıyoruz. Sonra şurada yazan kanallarda yazan R'yi etki, devre dışı bırakıyoruz. Ve tamama tıklıyoruz. İsterseniz bunu büyütebilirsiniz, oynatabilirsiniz. Ee, bir dakika, büyütebilirsiniz şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde efekt falan verebilirsiniz. Yani bu şekilde resminizi yapabilirsiniz. Ben daha çok oynamayı bu şekilde tercih ediyorum. Yerini değiştirmeyi tercih ediyorum. İşte bu kadar basit. Ee, bir dahaki dersimizde görüşürüz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler.